Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde sıklıkla tüketilen pul biber, Türk mutfağının olmazsa olmaz baharatları arasında yer alır. Toprağın tüm faydalarını toplayan acı kırmızı biberin kurutulması ile elde edilen pul biber, eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan ve insan vücuduna olumlu etkiler sunan bir baharat türüdür. İçerisinde bulundurduğu A, C, K ve E vitaminleri gibi birçok vitamin ile vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan pul biber doğru miktar ve zamanda kullanılırsa birçok metabolik rahatsızlığa iyi gelmektedir. Pul biber tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli pul biber tüketiminin faydaları nelerdir? Kırmızı biberdeki A vitamini ve C vitamini hastalıklara karşı bağışıklığın arttırılmasında hayati öneme sahiptir. Bu maddeler vücudun kuvvetini arttırarak dışarıya karşı vücudumuzu koruma altına alır. Özellikle C vitamini bakteri ve virüs temelli hastalıklara karşı direnç geliştiren beyaz kan hücresi üretimini arttırır. Soğuk mevsimlerde yaşanan grip, soğuk algınlığı ve nezle gibi bağışıklık sisteminin zayıf düştüğü dönemlerde vücudumuzun yanında olur. Bununla birlikte pul biber kronik bronşit rahatsızlıklarında da etkilidir. Özellikle hastalık dönemlerinde sinüs kanalları hücrelerin çoğalması için ideal yerlerdir. Burada artan zararlı hücreler burun, kulak ve boğaz hastalıklarına neden olur. Acı biber içerdiği antioksidanlar sayesinde sinüs kanalını temizleyerek hastalıklara sebebiyet verecek durumları ortadan kaldırır. Ayrıca sindirim sisteminin düzgün çalışabilmesi için gerekli olan enzim üretimini tetikler. Aynı zamanda vücudun gıda ve toksinleri metabolize etme yeteneğine yardımcı olan asitlerin salgılanmasını uyarır. Sindirim kanalında bulunan zararlı bakterileri ve toksinleri dışarıya atar. Tabii ki de burada miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Öte yandan pul biberin faydaları arasında metabolizma hızını düzenleme yeteneği de bulunur. Kan şekerini dengeleyerek dolaşım sistemini normal haline getirir. Hem içerisindeki C vitamini hem de kapsaisin maddesi sayesinde yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasına yardımcı olmaktadır. Bu da uzun dönemde kilo kontrolünü kolaylaştırır. Kalp ve damar sağlığı için pul biber. Kırmızı pul biber dolaşım sistemine yardımcı olmaktadır. Kolesterolü düşürerek kalp hastalıklarını önler. Damar içi lipid birikimini azaltır. Ayrıca kan akışını kolaylaştırmak için kan damarlarını rahatlatır. İçerisindeki bileşenler ile fibrinolitik aktiviteleri teşvik eder ve kan pıhtılaşmasını önler. Kan basıncını normalleştirir ve vücudun LDL kolesterolü ve trigliserit seviyesinin düşürülmesine katkı sağlar. Bununla birlikte içerisindeki zengin bileşik havuzu beyinde endorfin hormonunun salgılanmasını teşvik eder. Bu da mutluluk seviyemizi yükseltir. Beslenme ve sağlıksız yaşam koşulları, stres ve yorgunluk gibi hem ruhsal hem de fiziksel sorunların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Pul biber bulundurduğu bileşenler ile beyindeki stres seviyesini düşürerek uzun dönemde tüm bilişsel fonksiyonlarımıza katkı sağlar. Özellikle kapsasin maddesi vücuttan gönderilen ağrı sinyallerinin yoğunluğunu azaltarak baş ağrısını azaltır ve zihinsel faaliyetleri normale döndürür. Sinir sisteminden vücuda ağrı mesajları taşıyan kimyasal maddelerin etkisini azaltır. Bu yetenekleriyle kalmayan pul biber romatizmal artritin yanı sıra eklem ve kas ağrısı gibi belirtilerden gelişen ağrıları hafifletir. Vücut içerisindeki kan dolaşım kalitesini arttıran bu besin kalsiyum dahil olmak üzere birçok vitamin ve mineralin kaliteli bir şekilde emilip kullanılmasına destek olur. Bu özellikle kemik erimesi gibi sorunların önüne geçer ve kas dokusunun sağlığını korur. Pul biber B6 vitamini ve folat bakımından harika bir kaynaktır. Bulundurduğu bakır güçlü kemikler ve sağlıklı nöronlar için önemli bir elementtir. Bu vitamin ve mineraller ile kansızlık problemlerine de iyi gelen pul biber uzun dönemde kas, eklem ve tüm organ dokularına fayda sağlar. Kansere karşı pul biber. Pul biber akciğer dahil olmak üzere birçok kanseri önlemeye yardımcı olduğu bilinen likopen bakımından en zengin baharattır. Ayrıca araştırmalar içerisindeki kapsein maddesinin birçok kanser hücresinin çoğalıp yayılmasını engellediğini göstermiştir. Zengin bileşik havuzu vücuttaki diğer yararlı maddeler ile etkileşime girerek patojenlere karşı vücut savunmasını geliştirir. Daha sağlıklı bir cilt için pul biber. Tüm dolaşım faaliyetlerini arttıran ve sayısız bileşen bulunduran pul biber C vitamini içeriği ile vücuttaki kolajen üretimine katkı sağlar. Kolajen deri hücresini yenileyen ve koruyan içsel bir maddedir. Ölü deri tabakasının cilt yüzeyinden uzaklaştırılmasına ve yeni hücre yapımına fayda sağlar. Uzun dönemde zararlı UV ışınları, kötü beslenme ve stres nedeniyle oluşan deri kalitesi bozukluklarının en aza indirilmesi için çalışır. Bununla birlikte acı biber saç bakımı üzerine de olumlu etkiler sunar. Bulundurduğu maddeler saç kök hücrelerini uyararak saçların sağlıklı uzamasını teşvik eder. Bunun yanı sıra içerisinde bulundurduğu kuarsetin maddesi ile saçların tek tek daha kaliteli beslenmesine yardımcı olur. Temelde kansızlık ve demir eksikliği nedeniyle oluşan saç yıpranması ve dökülmeleri için olumlu etkiler gösterir. Hem cilt hem de saç sağlığımızı uzun dönemde destekler. Daha sağlıklı gözler için pul biber. A vitamini sağlıklı gözler, nörolojik fonksiyonlar ve sağlıklı bir cilt için kritik bir rol oynamaktadır. Serbest radikallerle savaşarak iltihaplanmayı azaltan bir antioksidandır. Araştırmalar A vitamini gibi antioksidanların toplam vücut sağlığımız için hayati önem taşıdığını belirtmektedir. Şanslıyız ki kırmızı biber harika bir A vitamini kaynağıdır. A vitamini retinal formda göz dokusunu korumaktadır. Uzun dönemde yaşa bağlı gelişen görüş kalitesindeki düşüşün oluşum riskini azaltarak tüm göz sağlığımızı korur. Ayrıca kırmızı pul biberin diğer bir faydası mantarı iyileştirme ve mantar patojenlerinin oluşumunu önleme kabiliyetidir.
Vücuttaki antibakteriyel özellikleri sayesinde içeride bulunan zararlı maddelerin etkilerini en aza indirir. Peki pul biberin zararları var mı? Ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp soframıza gelen pul biber ne kadar faydalı olsa da belirli kişiler için problemler yaratabilir. Öncelikle kırmızı pul biber doğru kullanılırsa sağlıklı insanlar için herhangi bir yan etki oluşturmaz. Ancak şiddetli mide rahatsızlığı teşhisi konulan, hemoroid problemi olan ve gastrit sorunları yaşayan kişiler herhangi bir acı kaynaklı besin tüketirken uzman doktorlarına danışmalıdır. Bununla birlikte mide ve bağırsak problemlerine sahip olmayan bireylerin de çok fazla acı pul biber tüketmeleri bağırsak rahatsızlıklarına neden olabilir. Pul biber aşırı tüketildiğinde karın ağrısı, yanma hissi ve benzeri belirtiler ortaya çıkartabilir. Bu neden ile kullanım miktarı oldukça önemlidir. Ayrıca mutfaklarda yaygın olarak hazırlanan ve genellikle mantı ve yoğurtların üzerine eklenen yağlı pul biber sosu faydalı değil, zararlıdır. İçerisindeki ısıya maruz kalmış yağ ile birlikte bu saymış olduğumuz faydaları kapsamamaktadır ve tüketimi önerilmez. Pul biberin en doğru kullanımı ufak miktarlar eşliğinde salatalara ve sağlıklı yemeklere eklenip besinlerin vitamin çeşitliliğini arttırıp faydalarını yükseltmek şeklinde olmalıdır. Uzmanlar haftanın 3-4 günü salatalara, yemeklere ve özellikle yoğurtlara eklenen bir tatlı kaşığı pul biberin bağışıklık sisteminin düşük olduğu kış dönemlerinde vücut direncimizi arttırarak sağlık seviyemizi yükselteceğini belirtmektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza pul biberi ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.